Korona ölümleri Veronica Yavşan otu. Son günlerde dünyada ve Türkiye'de pek çok başbakanın, bakanın, bilim adamının, devlet adamının, iş adamı ve sanatçıların elli yılda yetişen büyük insanların korona illetiyle rahatsızlandığını, hatta hatıralarında tedavi sürecinde kullanılan yüklü kimyasal ilaçlarla cehenneme gittim geldim. Duvarlar üzerime çöktü. Halüsinasyonlar gördüm. yirmi günde yirmi kilo verdim diyen profesör ve doktorları canlı yayınlarda dinledik ve gördük. Allah'ın gözle görülemeyecek kadar ufak, trilyonlarca vazifeli yaratığından biri bunları yapabiliyorsa, Allah isterse şairin dediği gibi sular büklüm büklüm bükülür. Demek ki kainatı idare eden külli şeyin kadir olan bir güç var ve o her şeyi görüp işitiyor. Yani kapıların, odaların, masaların arkasında, gizli yerlerde, kozmik odalarda konuşulanları bütün detaylarıyla biliyor. Burhan Kuzu'ya veda. Kadim dostum ve yıllarca teşriki mesaide bulunduğum Profesör Doktor Burhan Kuzu'nun koronadan vefatını teessürle öğrenmiş bulunuyorum. Kendisine rahmet dilerken defalarla bizi ziyaret edip danışmanlık alan aile yakınlarına ve dostlarına, sevenlerine de başsağlığı diliyorum. Burhan Hoca zaman zaman İstanbul Topkapı'daki merkezimize gelince takılırdım kendisine. Yahu hocam, kurtlar kuşlar bakan oldu, başbakan oldu. Sen on beş senedir vekilsin, hala aynı yerdesin. Cevaben derdi ki, e hocam sen vekil olamadın ki ben bakan nasıl olayım? Seni vekil yapmayanlar bizi de bakan yapmıyor, derdi. Derdim ki, hocam ben icraat adamıyım, metafizik boyutta yaşarım. Vekillik değil, ülkenin düzelebilmesi için güçlü bir başkanlık sisteminde bakanlık istiyorum. Onun için yapmıyorlar herhalde, diyerek dertleşirdik. Cesurlar bir gün ölür, korkaklar her gün. Ülkemizde yüzlerce vekil, belediye başkanı, bakan oranıyla Karadenizliler yarıdan çokken, Karadenizli Burhan Hoca'nın layığı bir mevkiye getirilmemesi hep sakinliğindendir diye düşünüyorum. Beyaz T V'de birkaç program yapmıştık. Fakat hoca her şeyi söyleyemezdi. Tabii aidiyetini eleştirmek pek kolay olmuyor. Eksiklerini tamamlardım ve bana şükran duyardı. Derdim ki, hocam cesurlar bir gün ölür, korkaklar her gün. Tarih cesurları yazacak. Çok hoşuna giderdi ve o samimiyetle tebessüm ederdi. Sahasında profesör olup yüzlerce talebe yetiştirmiş bu kadar kıymetli bir insanın dünyadaki kadir bilinmezliği, ahiretinin güzelliğiyle mükafatlandırılacak diye düşünüyorum. Allah rahmet eylesin. Veronica'yı bir kere daha hatırlatıyorum. Ölümden ve ihtiyarlıktan başka her derdin devası vardır diyen Cenab-ı Allah, çare olarak kainat şifahanesini göstermiştir.
Çin'de sıtma başta olmak üzere yapılan aşı çalışmalarında Veronica Pelin yavşan otunun tıbbi sahada en çok kullanılan ürün olduğunu görüyoruz. Kainat Şifahanesi'nden hiçbir zararı olmayan ve bakanlığın müsbet listesinde olan, D S Ö'nün de bilimsel çalışmalarında yer alan Veronica Beccabunga yavşan pelin otunu sizler için ürettik. Dünya Supplement Bitkisel Takviyeler Birliği'nin hakkında en çok araştırma yaptığı oleuropein etken maddeli zeytin yaprağı, kanın seyreltilip temizlenmesinde civan perçemi ve karabaş otu, ödem atmada ısırgan otu, böbrek rahatsızlıklarında kırk kilit otu, kanın temizlenmesinde şahtere otu, iyot ve zengin minerallerle ceviz yaprağı, böbrek ve böbrek üstü bezlerine tesiriyle yoğurt otu, şekerin en tabii hali, güçlü bir antioksidan ve bağlayıcı madde olarak da kullanılan meyan kökü bitkisini inovatif tekniklerle ürettik. Atomize tesislerimizde yüksek teknolojiyle etken maddesini elde ederek Tarım Bakanlığı Kontrol Genel Müdürlüğü onayıyla Marext markasıyla sıvı ekstrakt olarak iki yüz elli gramlık boyutuyla milletimizin hizmetine sunduk. Avrupa ve başta Almanya olmak üzere pek çok laboratuvarlardan da onayını aldık. Almanya Frankfurt'taki Kozmik Yaşam Merkezimizde ve bütün Avrupa ülkelerinde yaptığımız ihracatla ülkemize döviz kazandırarak satışlarımız hızla devam etmektedir. beş kıtadan yüz kişilik aile katılımcılarımızla sağlıklı yaş aldık. Korona şartlarında titizlikle uyguladığımız detoks sağlıklı yaş alma kampımızda yüzde yüz başarıyla netice aldık. İnsanlar bağışıklıklarını yükselterek sağlıklı ve huzurlu şekilde ülkelerine döndüler. Bu ülkenin de dünya çapında inovatif tekniklerle endüstriyel üretim yapan bilim adamları vardır. Bitkilerin yüksek teknolojiyle özütlerinin elde edilerek Tarım Bakanlığı Kontrol Genel Müdürlüğü'nce de onay verilmiş inovatif ürünlerimizi korona sürecini dünya ülkelerine göre daha başarılı şekilde idare eden, son günlerde yorgunluğunu hissettiğim koca yürekli Sağlık Bakanımıza da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da arz etmek istiyoruz. Artık sekülerist bilim anlayışı ve enaniyetimizi bir kenara bırakıp Batı hayranlığından çare diye sundukları aşı çalışmaları yanında yapılan bu çalışmalarımızın da değerlendirilmesi ülkemizin üretimini ve büyüme hızını olumsuz etkileyen, hızla durgunluğa ve daha sonra da çöküşe gidebilecek ekonomisine ve sağlığımıza bir katkı yapacaktır diye arz ediyorum. Vesselam.